Ekinözü acele edilecek, aceleye getirilecek bir yer değil. Ekinözü Kahramanmaraş'ın mihenk taşı. Ekinözü Kahramanmaraş'ın şiir ve şifa şehri. O yüzden burada bütün devlet erkanı, bütün AK Parti teşkilatı, bütün Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatı ve Cumhur İttifakı tüm bileşenleriyle Ekinözü için burada mı? Allah sizden razı olsun. Kıymetli hemşerilerim, ikinci depremin merkez üssü Ekinözü. Ekinözü bu depremde ciddi yara aldı, ciddi sıkıntılar aldı. Sayın Cumhurbaşkanımız Ekinözü'nü Cumhur İttifakı'nda Milliyetçi Hareket Partisi'ne bıraktı. Sayın Devlet Bahçeli Ekinözü'nü Zuhal Hanım'a emanet etti. Ekinözü nüfusuna kayıtlı Sayın Milletvekilimiz Zuhal Karakoç da bu görevi teşkilatıyla birlikte bize emanet etti. Ben de kendimi size emanet ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizlerin bu mübarek gününde dertlerinize derman olsun. Yüce Rabbim sizlerin her zaman ayağa kalkması, her zaman refah içinde yaşaması için yar ve yardımcımız olsun. Ekinözü'nün derdi fazla, Ekinözü'nün derdi büyük. Allah'ın izniyle Cumhur İttifakı Ekinözü'nde kazandıktan sonra kısa vadede, orta vadede ve uzun vadede projelerimiz var. Kısa vadedeki projemiz, Sayın Bakanımız da burada, sulama suyumuz. Yine kısa vadedeki projelerimiz Tarım Bakan Yardımcımız var, yine Ekinözü nüfusuna kayıtlı Abdülkadir Polat. O Ekinözü için elinden geleni yapacak, elinden gelen katkıyı sağlayacak.
Yine Ekinözü içmelerinin imarı için Turizm Bakan Yardımcımız kısa bir süre önce buraya geldi, incelemelerde bulundu. Ekinözü'nün turizm kapsamına alınması hususunda gerekli çalışmalar başlatıldı. Sayın Bakanım burada, İnşallah yetiştirebilirsek seçimden önce doğalgazın da kazmasını vurmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Ekinözü için tek vücut, tek beden olup Cumhur İttifakı'nın bayrağını buraya dikecek miyiz?
Ekinözümüzde Bilal Başkanım bugüne kadar hizmetlerini getirdi. Büyükşehirimizde Hayrettin Güngör ağabeyimiz bugüne kadar hizmetlerini getirdi. İnşallah 31 Mart'ta da sizlerin desteğiyle Büyükşehir'de bizler, Ekinözümüzde de Harun Başkanım sizlere hizmet etmeye devam edeceğiz. Ve Allah nasip ederse öyle bir hizmet edeceğiz ki 5 yıl sonra 5 yıl sonra iyi ki biz bu insanlara destek vermişiz dedirteceğiz tüm vatandaşlarımıza. 31 Mart'a kadar sizlerin desteğine, duasına çok ihtiyacımız var. İnşallah bu süreç boyunca kapı kapı gezeceğiz. Girilmedik gönül bırakmayacağız. Sıkılmadık el bırakmayacağız. Sizlere bu noktada çok güveniyoruz. Biraz önce Harun Başkanım da söyledi. Biz önce kendimizi Allah'a emanet ediyoruz. Sonra da Ekinözü'nü siz hemşerilerimize emanet ediyoruz. Emanete sahip çıkın inşallah.
İnşallah 31 Mart'ta da Allah'ın izniyle Harun kardeşimizi 31 Mart akşamı belediye başkanı olarak seçtiğimiz zaman inşallah yine o kaldığımız hizmetleri birlik beraberlik içerisinde devam ettireceğiz. Bunu size sözünü veriyoruz inşallah. Biz sözde Cumhurbaşkanımıza verdik değerli kardeşlerim. Biz inşallah dedik 31 Mart akşamı Kahramanmaraş'ta 3 tanesi Cumhur İttifakı olarak MHP'den, 8 tanesi de AK Parti olarak ilçemizin 8 tanesi de yine AK Parti'den, toplam 11 ilçemizi ve Büyükşehir Belediye Başkanımızı inşallah AK Parti'den seçeceğiz. Cumhur İttifakı'nın renklerine boyayacağız inşallah diye söz verdik. Bunu tamamen sizlerin desteğine güvenerekten verdik. Biz inanıyoruz ki bu desteğinizi bizden esirgemeyeceksiniz. Şuradaki kalabalığa da baktığımız zaman zaten Ekinözü kararını vermiş. 31 Mart'ta inşallah Harun Başkan Belediye Başkanımız olacak inşallah.
Çeleyen ailesi hoş geldiniz. İnanın dün başladık, bugün devam ediyoruz. Şu coşku, şu heyecan artık Ekinözü'nde bütün vatandaşlarımızın tercihinin Harun Şahin Başkanımızdan yana olduğunu açık açık ortaya koyuyor. Allah razı olsun. Sözlerimin başında Nursi kardeşim başta olmak üzere bu Çelen ailesine ve bugün bizlerle birlikte olan bütün kardeşlerime gerçekten şahsım, partim ve bütün buradaki hazirun adına en derin şükranlarımı sunuyorum. Hoş geldiler, sefalar getirdiler. Allah razı olsun. Değerli kardeşlerim, o demlenenler var ya, demleniyorlar ya, o demlenenlerin genel başkanlarının mitinglerinde dahi şu kalabalık yok. Burada. Milletvekillerimiz burada, il başkanlarımız burada, ilçe başkanlarımız burada. Çünkü bizim için kutsal olan vatandır, millettir, bayraktır, ezandır. Ama o demlenenlerin neyin peşinde koştuklarını gördük değil mi? 7-24 milletvekilleri olarak, teşkilatlar olarak biz Ekinözü'nün yanında olduk, olmaya devam edeceğiz. Sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Çünkü şu kalabalık, şu hazirun bizden bunu istiyor. Şimdi ben size bizim kendi alanımızla ilgili iki konuda müjde vereceğim. Nedir bu müjde? Hali hazırda Cela İğde sulamasını biz neyle yapıyoruz? Elektrikle değil mi? İnşallah biz bunu Adatepe projesine dahil edeceğiz ve bu elektrik masrafından kurtulacağız. Cazibeyle sulanır hale gelecek. Hayırlı ve uğurlu olsun değerli kardeşlerim. Sadece bu proje adaylarımıza ve tüm katılımcılara ve Ekinözlü'ye size çok teşekkür ediyoruz. Kendinizi alkışlar mısınız? Seçim büromuz hayırlı uğurlu olsun.